Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle diyorum şu an çok fantastik epik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Video girmeden önce hemen şöyle bir like videomu atarsa ben çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bugün ne mi yapayım? Bugün Minecraft oynayık ama ve lakin arkadaşlar YouTuber'lar arkadaşlar Minecraft canlılarına dönüşü. Bugün bunu oynamaya çalıştık. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden beğenirseniz de like'larınızı, yorumlarınızı kesinlikle bekleyeyim. Ayrıca sizlerden bu videoyu tam tamına üç bin like bekleyeyim, haberiniz olsun. Gelirse daha fantastik böyle at kafası falan da duruma göre böyle getirebilirim, şey yaparsanız ona göre yani like'larınızı bekleyeyim bak. Tamamdır, şimdi geldim arkadaşlar, bir dakika. Anam! Lan oğlum ben kim şımar attı? Oğlum ben kim şımar attı? Neyse tamam, sıkıntı yok, yapacak. Anam! Tipe bak. Wow! Bu benim ben. İşte bu. Ne yapayım lan? Kurban reis. Tipe bak ya. Normalde bu kadar yakışıklı mıyım bilmiyorum ama lanet olsun ki burada çok yakışıklıyım yani, haberiniz olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi first YouTuber benim, ilk YouTuber. Niye ilk kendime kendim geldim onda hiçbir fikrim yok. O kadar YouTuber varken gelip ilk kendimi gördüm arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok, devam ki. <laughs> Demilen kurba. Anam! Bu neymiş? Wow! Hınzırmış bu. Neyse yenir, yapacak bir şey yok. Kendimi de yemedim demem en azından ileriki safhalarda. İyi canımıza doluyor. Anam! Zod ne yapıyorsun ne burada? Tamam bir dakika dur. Zod'un vücudu tam oturmamış. Zod'un. Arkadaşlar bazı hayvanların bu arada vücudu tam oturmamış. Bu arada bu peki yapan arkadaşlara çok teşekkür edeyim buradan. Mango Dinho diye bir arkadaş yapmış. Discord'dan kendisine ulaşabilirsiniz. Çok sağ olacağım tekrardan. Eleyen kolay sağlık. Bu videoyu Mango Dinho sayesinde çekeyim. Teşekkürler. Tabi haklıya hakkımı vereceksiniz arkadaşlar. Bana çok yardımcı oldu yani. Teşekkürler tekrardan. Şimdi anam! Enes Batur. Wow, tipe bak. Lan Enes Batur'un burada ne işi var? Neyse Enes Batur'da yemedik demeyiz diyeceğim de bu Allah Allah kötü mü dedim acaba ya, <laughs> anlamadım ki. <laughs> Neyse tamamdır dur. Daha arkadaşlar siz daha asıl olayları görmediniz. Daha Wither var, zombi var, daha neler var neler. Ya daha göreceğiniz relaxing olur. Şimdi dur bakayım şuralarda bir gezelim ilk önce. Tavuklar mavuklar normal tavuk tamam. İnekler zod olmuş. Hınzırlar ben olmuşum. Onun dışında koyunlar Enes Batur olmuş. Başka bir şey var mı? Dur etrafta biraz gezmemiz lazım. Keşke bir de ulan isterseniz bu arada yorum olarak belirtin. Bir dahaki bunun videosunda eğer çok beğenilirse özellik getirebilirim. Mesela her vurduğumuz candan böyle ekstra bir özellik de alırız. Öyle bir şey yapabilirim eğer isterseniz tabii ki. Şimdi dur bir dakika. Neredeydi lan o? Burada bir tane yer olması. Wow! Bir dakika. Bu ciddi olamaz. Wow! Lan at kafası. At kafası ne yapayım lan? Ulan atın yanındasın yine. Hiç zaten şaşırmamak lazım aslında mantık olarak. İçinde sonuçta hala bir at ruhu var. Bu nasıl denk geldi? Bundan hiçbir fikrim yok bu arada. Sen niye atın yanındasın at kafası ya? <laughs> Tamam işin makarası bir yana da niye at, atın yanındasın yani? Tipe bak.
Sizden tam yirmi bin like bekliyorum gençler.
Anam! Tamam dur lan at kafası. Adamsın lan. At kafası birazdan seni şamarlayacağım ama. Çünkü neden? Ben dünyanın en zeki, yakışıklı, güçlü, kaslı. Bekle dur göstereceğim. Kanıtlayacağım kendimi sana. Şimdi ilk önce arkadaşlar bir iki tane odun alıp şu demir golemi serisinden şamarlayalım. Bu arada elimde neden taş balta var? Ben de bilmeyeyim. Yani hiçbir fikrim yok.
<laughs> Dedim ki siz sıkılma, böyle ben balta malta almaya çalışırken öyle balta aldım yani, hiçbir fikrim yok. Tamamdır. Zing zing. Anam! Tamamdır, dur bir dakika bir dakika. Az bekle beni. Atın kafası bekle. Gel seni bir şamarlayayım da aklın başına gelsin. Ne oldu, benden güçlü olduğunu düşünüyorsun değil mi sen? Gel bakayım gel. bir ve bir gel, bir ve bir. bir, iki, üç. İyi tamam, at kafası yavaşmış, sıkıntı yok. Demin atın kafası. Anam! Kendim de çok tatlıyım bu arada arkadaşlar. Lan bu ne? Hayır! Lan at kafası. Oğlum bu zekiymiş, bir dakika. <laughs> At kafası sen bu kadar zeki olduğunu bilmiyordun. Zekileşmişsin sen biraz ya. Sen harbiden zekileşmişsin. Vallahi diyeyim lan. Anam! Tamamdır, mission complete, bekle. Hemen serisinden şunları da alayım. Bunlar da yanımızda dursun. Kaç tane çıktı? Üç tane. Tamam. Adam olan çok bile. Şimdi bir dakika, burada bir yerde arkadaşlar bir tane yarım nether portalı olması lazım. O nether portalını bulmam lazım. One minute bekle, hemen bulup geleyim. Anam! Tamamdır tamamdır tamamdır, bulduk. Şimdi arkadaşlar burada bir yerde bana dediler ki evin etrafında, yani buradaki evlerden birinde burada ben varım. Anam! Gene ben. Lanet olsun ki çok yakışıklıyım ben. <laughs> Neyse, pişman değilim kendimi görmekten. Bir dakika. Wither iskeleti kafası. Tamam. Güzel güzel güzel. Burada niye iki tane kazma var da pek bize alakadan ilgilendirmeyin. Dur, altın don alınır. Şunu da alalım. Tamam, tertemiz, yeterli. Donu giydik, tamamdır. Şimdi Wither'ı hemen canlandırmayacağım. Wither'ı en son canlandıralım, sıkıntı olmasın. Şimdi bunu... Tamamdır. Bize lazım olan şeyi biz bulduk arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar bunları ben yanıma alacağım. Bunlar yanımda duracak. Şimdi hepsini çıkartıp bakacak. Çünkü bunların hepsi farklı bir YouTuber. İlk öncelikle zombi. Şimdi gel bakalım. Zenk. Lan zombi Sinan abi olmuş. Sinan abi zombi mi oldu? Bu arada bilmeyenler varsa Sinan Goçel arkadaşlar. Sinan abi haberiniz olsun. Bakın burada görüyorsunuz zaten. Yani Sinan abi normalde böyle oyunu pek oynamayı bilmiyor. Ben çok daha iyi oynayayım falan <laughs> demişim. Hiçbir alakası yok bu arada. Sinan abi adamsın lan. Sinan abi seveyim, adamdır kendisi. Bak onu da bilmeyen varsa gidip bakabilirler. Zeng, zeng, zeng ve zeng. Evet, ben üç tane var sanıyordum, olsun. Görmüş olduğunuz gibi Sinan abi zombi olmuş ve sağlam zombi olmuş. Yani güzel gözüküyor. Sonra bir tane örümceğimiz var. Anam! Lan gene ben. Oğlum yeter artık, böyle bakışamayız. Her zaman böyle <laughs> bakışamayız bak. O da şaşırıyor muhtemelen beni görünce. Suratım ondan baktığını düşüneyim. Değil mi lan? Örümcek. Yani çok yakışayım ha. Bütün karakterler harbiden çok yakışayım. Baksana tipe. Değil mi lan? Hayır. Dur zıplama, sakin ol lan. Tamamdır, örümcek de benmişim. Onun dışında burada. Lan Zot. Zot. Zot yapma. Zot ne olur. Zot. Zot ne olur. Zink. Tamam Zot, sakin ol man. Arkadaşlar bir saniye. Zot biraz canımı aldı. Ondan dolayı yemek almam <laughs> lazım şu anda. <laughs> Ulan tam yemek almaya gidiyordum. Tipe bak. Bu ne oğlum? Creeper da benmişim. Yani ne kadar kendimi koymuş. Oğlum niye bu kadar kendimi koymuşum? Farklı YouTuber'lar da koysaydık <laughs> keşke. Neyse, istediğiniz YouTuber'lar varsa yorum olarak belirtin. Bir dahakine inşallah koyarız yani. Bir sıkıntı olmazsa. Sonra burada Creeper zaten benim. Gördünüz. Patla kanka patla. Biriniz patlayın haydi, izin verdim.
Tamam, bu kadar yeter. Adam olan çok bile fazla şey yapma, şımarmayın da sıkıntı yaşamayalım <laughs> sonra. Tamamdır, bunu da görmüş oldunuz arkadaşlar. Onun dışında burada bir tane endermenimiz. Anam! Adaş bir anda seni Aykut sandım, bileyim mi? Vallahi bak böyle bir mavi slime tipi yok mu Adaş'ta? Harbiden he, şu an fark ettim. <laughs> Adaş arkadaşlar bu da bildiğiniz Adaş'ı da tanımayan zaten. Yani tam YouTuber değil ama YouTuber'cık denilebilir şu an Adaş'a. YouTuber ama değil. Fantastik bir insan kendisi değil mi Adaş? Ben burada suratına bakamayayım adaşım, kusura bakma yani. Seni sevmedim de değil, seni çok seveyim ama şu an bakamam maalesef. Bakarsam ne mi olur? Aa, bakmadan gitti lan, mutlu oldum şu an. <laughs> Allah geli. Gel oğlum. Adaş vur bana bir tane. Az bir aklım başıma gelsin. Tamam, şamarı yendik artık akıllandık, tamam daha bir daha yapmayacağım. <laughs> Sonra burada bir şeyimiz var. Anam! Bir dakika, bu neymiş? Piglin. Piglin Dream olmuş. Dream'cim sakin ol man. Okey. Arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük Piglin bu Dream olmuş arkadaşlar. Kaçma kaçma Allah dıfılı seni. Kaçma dıfıl şeylerden harbiden bak. Dıfıl zombi ve dıfıl bundan nefret edeyim harbiden. Bezdirdiler beni. Ondan sonra bir tane bundan var, bu neymiş? Zalim Piglin. Anam! Lan oğlum bunu niye hemen çağırdı? Gördüğünüz gibi zalim Piglin bana taktı kafayı. Seni dövene kadar gitmeyeceksin herhalde. Seni o yüzden dövmem gerekiyor. Buraya gel buraya. Kendi şekil mi senin? Dünyanın en güçlü yeşili benim lan. İstediğin kadar Dream olabilirsin ama bir gruba asla değilsin. Neyse çok gaza geldim. <laughs> Tamamdır, bu da böyleydi işte. Ondan sonra burada zombileşmiş piglin var. Zenk. Anam! Lan gene mi? Dream beni rahat bırakır mısın? Hop şamarı yersin. İyi lan, bu basitmiş, daha güçlü sanıyordum. Bu da böyle arkadaşlar, görmüş olduk, vurmayınca vurmuyor. Bak yana gel. Ne oldu Dream? He? Şov yapaydın. He? Korku işte gördünüz ha. Son olarak cadı ve Wither'ımız geldi. Evet Wither'ımız geldi. Sonra cadıyı koyduk. Cadı kimmiş? Anam! Lan bu ne? Technoblade. Lan bu da YouTuber. Tamam bu da YouTuber. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok Technoblade. Sakin ol Technoblade, okey. Relaxing. Bu da arkadaşlar Technoblade'ti işte, görmüş olduğunuz gibi cadı yapmışlar. Technoblade'ı da demilen yüzsüz çakal Carlos sene. Tamamdır, bu da böyleydi. Şimdi en son sıra Wither'da en problemlisi. bir, iki, üç, zenk, zenk. Tamamdır. bir, iki, üç. Wow! Wither'ın tipe bak. Enes Batur. Evet Wither'a bence en mantıklı bunu koyabilirdim. Yani mantık olarak doğru değil mi? Adam şimdi mantık olarak YouTube'un rank biri. Ama tamam YouTube'un rank biri dedi. Kötü bir şey demedim ki ya. <laughs> Bu niye böyle şamar attı? Sinirlendim şey, Enes Batur sen Enes Batur'sun. Elin koluna sahip çık. Nerede lan bu? Oğlum tipe bak. Anam! Ortalığı coşturuyor şu an. Tamam sakin ol Enes Batur. Sakin ol. Bir saniye. Sakin ol dedim lan. Sabah orada el gol yapayım bak. Sakin ol lan. Anam! Dur dur. Oğlum ben ben Allah gümbür dedik arkadaşlar. Neyse görmüş olduğunuz gibi yani. Bu da böyle videoydu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yani ben çekerken inanılmaz keyif aldım. Ama suratıma tükürürsen ben de sana tükürürüm. Hiç hoş şeyler yaşamaz burada yani. Haberin olsun da ona göre eleyen kolan sahip çık. Nereye gideyim? Vurma. Lan arkada da. Ay! <laughs> Oğlum niye böyle oldu ya? Keyfim kaçtı. Neyse arkadaşlar gördünüz. Yani bu da böyle bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz böyle daha farklı video fikirleriniz varsa kesinlikle yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.